Merhaba, ben Nurhan Keeler. Mega, makro ve mikro trendleri paylaştığım Yeni Gelecek, İyi mi Gelecek serisinde domates ve Çin ilişkisini paylaşayım. Çin malum nüfusu ve üretimiyle dünyanın gidişatını değiştirebilen ve çoğu trendleri belirleyen bir ülke. Modernleşme, 5. vitesteki hızlı yaşam, dışa açılma ve satın alma gücünün artmasıyla birlikte Çin'de yeme içme trendleri de değişiyor. Şu anda mutfakları, yiyecekleri daha çok beyaz renk. Henüz mutfaklarında domates ve domates ürünleri yok denecek kadar az. Yeni ve hızlı yaşam tarzıyla birlikte hızlı tüketilen yiyeceklerin oranı artıyor ama hızlı tüketilen yiyeceklerin çoğunda ise domates ve domates ürünleri var. Çin'in mutfağı kırmızılaşmaya başlıyor yani. Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü rakamlarına göre dünyada son yıllarda 186 milyon ton domates üretilmiş. Bu rakamlara göre dünyanın sabah akşam domates yiyor gibi bir hali var. Bu üretimin %35'i Çin'de gerçekleşmiş. Türkiye 3. sıralarda. Çin ürettiği domatesin neredeyse tümünü ya bütün olarak ya da konsantre olarak ihraç ediyor. Domates ticaretinde ise Hollanda ve Meksika ön sıralarda. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri ve Almanya'da kişi başı domates ürünleri tüketimi 10 kilo, Kore ve Japonya'da ise 8-9 kilo civarında. Şöyle bir hesap yapılmış. Çin'de nüfus 1 milyar 300 milyon civarında. Çin modern hayatı ve fast food'u benimsiyor. Dolayısıyla domates ürünlerinde Çin'de 10 milyar kiloluk bir pazardan bahsediyoruz. Çin'in İpek yolunu yeniden kurgulamasıyla birlikte domatesleri sadece Avrupa'ya değil Afrika'ya da yayılıyor. Buralardaki küçük orta ölçekli domates üreticileri zor durumda. Hatta Çinli bir iş adamı Fransa'nın meşhur Le Cabanon markasını satın aldı bile. Domatese kırmızı altın deniyor. Çin kırmızı altına çoktandır hükmediyor.